Nazmiye Yazıcı, Taşlıgedik Köyü Çaykara doğumluyum. Ee, memleketimde böyle bir e, güzelliğin yapılması gerçekten çok hoş. Daha önce ben il dışında çok yayın evleriyle beraber katılmıştım. Fakat burada olması insana çok daha başka duygu, çok daha farklı heyecan veriyor. Ee, yazmak güzeldir, okumak daha güzeldir. Toplumumuzda gençlerimize e, bu noktada her zaman yardımcı olmamızı, öncü olmamızı isterim. Ee, sizin size de teşekkür ediyorum ayrıca katkılarınız için.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
İnşallah okuma oranımız yükselir.
İnşallah benim e, sekizinci kitabım bu.
Yazarlarımız çok ama okuyan az.
E, ikinci baskı olarak sekizinci kitabım normal, yedinci kitabım. İnşallah okurlarımız da bol olur.
İnşallah.
E, kültürümüzü daha ileriye taşımak çok daha etkin olacak.
Evet.
İki tane atışma kitabım var benim. Bir tanesi yedi hece normal atışma, bir tanesi de Evay Beni yüz yıl önce unutulmuş Evay Beni atışması kendi aramızda yaptık ve kitap olarak bastık onu. İnşallah daha güzel olacak. Teşekkür ediyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Başarılar diliyorum.